Aşağıdakilerden hangisinin Kıbrıs Barış Harekatı'nın sonuçları ile ilgili doğru bir bilgi olduğu söylenemez? ABD Türkiye'ye ekonomik ve askeri ambargo başlattı. Evet arkadaşlar, çünkü ABD Türkiye'nin Kıbrıs'a girmesini istemiyordu ve bundan rahatsızlık duyuyordu. Türkiye 1969'da ABD ile imzalanan savunma işbirliği anlaşmasını yürürlükten kaldırdı. Zaten ABD tarafından bir destek görmüyordu. Türkiye ABD'nin Türkiye'deki üs ve tesislerine el koydu. Evet arkadaşlar, ABD Türkiye üzerindeki ambargoyu günümüze kadar devam ettirmiştir. Hayır, harekattan 5-6 yıl sonra arkadaşlar bu ambargoyu tamamen kaldıracak ABD. Dolayısıyla bu hatalı olur. Yunanistan Lozan Anlaşması'na aykırı olarak Ege Adalarını silahlandırdı. Evet, Lozan Anlaşması'na göre Ege Adaları silahlandırılmayacaktı. Askerden arındırılacaktı. Ancak Yunanistan Lozan Anlaşması'na aykırı bir şekilde davrandı arkadaşlar Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan Ege Adaları'nın silahlandırılması sorunu ve buna bağlı olarak ortaya çıkan gelişmelerle ilgili doğru bir bilgi olduğu söylenemez? Ege Adaları Lozan Anlaşması'nda silahlandırmama koşuluyla Yunanistan'a bırakılmıştı. Doğru arkadaşlar. Ancak sonrasında Yunanistan biliyorsunuz ki Ege Adaları'nı silahlandırmaya başlayacak. Yani Lozan Anlaşması'na ters bir durumla karşı karşıya kalmış olacağız. Yunanistan 1963'ten itibaren Kıbrıs meselesinin etkisiyle adaları gizlice silahlandırmaya başladı. Doğru. Yunanistan 1974 Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında ise adaların silahlandırılmasını açıktan hızlandırdı ve NATO'nun askeri kanadından çekildi. Sonrasında geri dönüş yapacak arkadaşlar. Bu da doğru. Yunanistan Kıbrıs'ın Avrupa Birliği'ne alınması sonrasında adalardaki askeri varlığını tahliye etti. Hayır, etmedi arkadaşlar. Askeri varlığını devam ettirdi. 1980'de Türkiye'deki darbe yönetimi Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına dönüşünü onayladı. Bu da doğru. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Kıbrıs sorununun tarihsel gelişimiyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? 1983'te Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Kıbrıs Rum yönetimini Kıbrıs hükümeti olarak tanıdı. Doğru arkadaşlar. Birleşmiş Milletler'in Türklerin hakkını korumaktan uzak tutumu sonucunda 15 Kasım 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulacak. Ancak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımama kararı alacak arkadaşlar. Doğru. Rauf Denktaş ise ilk Cumhurbaşkanı olacak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, bu da doğru. 2004'te Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan tarafından hazırlanan plan taraflarca kabul edilerek halk oyuna sunuldu.
Annan planı neydi arkadaşlar? Türk ve Rum kesimleri halinde bölünmüş olan Kıbrıs adasının bağımsız bir devlet olarak birleştirilmesini öngören plandı. Ancak bu planda Türkler kabul ederken Rumlar reddetti. Yani E şıkkında verilen Annan planı için yapılacak oylamada Rumlar %65 kabul, Türkler %76 red oyu verdi denilmiş ya. Tam tersi Türkler kabul edecek aslında. Rumlar kabul etmeyecek arkadaşlar. Dolayısıyla uygulanma noktasında sıkıntı yaşanmış olacak böylelikle. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Kıbrıs sorununun tarihsel gelişimiyle ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? Referandumun sonucu Kıbrıs'ta Türkler çözüm istemiyor yargısının doğru olmadığını göstermiştir. Evet arkadaşlar, çünkü Türkler kabul oyu verirken asıl Rumlar red oyu vermiştir. Dolayısıyla doğru. 2008'de Lokmacı sınır kapısı açılarak Rum ve Türk tarafı arasında geçiş sağlandı. Bu da doğru. Kıbrıs Rum yönetiminin Kıbrıs Cumhuriyeti adıyla 2004'te Avrupa Birliği üyesi olarak kabul edilmesiyle Kıbrıs meselesi Türkiye-Avrupa Birliği meselesine dönüşecek arkadaşlar, doğru. Çünkü Kıbrıs Rum yönetimi Kıbrıs Cumhuriyeti adıyla Avrupa Birliği üyesi haline gelmiş durumda. Dolayısıyla bu durum Türkiye-AB meselesine dönüşecek diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangisi Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan fır hattı sorunu ile ilgili doğru bir bilgidir? Arkadaşlar önce fır hattının ne olduğunu bir anlayalım. Uluslararası uçuş güvenliğini sağlamak üzere oluşturulmuş olan uçuş haber alma bölgesidir fır hattı. Ve Yunanistan arkadaşlar fır hattına ilişkin kuralları askeri uçaklara da uygulamak istiyor. Ve milli sınırlar gibi kabul ediyor aslında. Dolayısıyla tabii ki bu durum soruna yol açacak. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü Ege Denizi üzerindeki hava kontrol sahasını büyük ölçüde Yunanistan'a bırakılacak. Özellikle adalardan dolayı arkadaşlar doğru. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Yunanistan'ın Ege semalarını Türk sivil ve askeri uçaklarına kapatması üzerine konu iki ülke arasında soruna yol açacak arkadaşlar ve NATO'nun araya girmesiyle birlikte sorun çözüme kavuşturulmaya çalışılacak. Bu yüzden doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi 1960-1980 arası dönemde Türk dış politikasını yönlendiren en önemli gelişmedir? Arkadaşlar şıklara baktığımızda aslında bütün sorunları Türkiye yaşıyor zaten ama 1960 ve 80 arasındaki en önemli sorun Kıbrıs sorunu olacak. Çünkü Kıbrıs adasında yaşayan Müslüman Türkler Rumlar tarafından katledilmeye başlanacak ve tabii ki bu durumdan Türkiye rahatsız olacak arkadaşlar ve adaya müdahale etmek isteyecek. Ve Kıbrıs Barış Harekatı 1974 yılında gerçekleşecek.
Özellikle bu harekattan sonra Avrupalı devletler Türkiye'ye bir takım ambargo uygulamaları başlatacaklar. Yani Türkiye'ye karşı bu zamana kadar belki de olan bakış açılarını değiştirmiş olacaklar ve bu durum tabii ki Türk dış politikasını da etkileyecek. Bu yüzden en önemli sorunun bu tarihler arasında Kıbrıs sorunu olduğunu ifade edebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan karasuları sorunu ile ilgili doğru bir bilgi olduğu söylenemez? Arkadaşlar, karasuları sorunu şöyle bir durum. Yunanistan'ın karasularını 12 mil olarak uygulaması gibi bir durum söz konusu ve tabii ki bu durum Türkiye'yi rahatsız edecek arkadaşlar. Ve bu Türkiye'nin aleyhine bir durumdur. Çünkü eğer 12 mil olarak kabul edilirse Ege Denizi'nin neredeyse %70'i Yunan karasuları haline gelmiş olacak. Dolayısıyla tabii ki bu bir sorun haline gelecek arkadaşlar. Şimdi bakalım şıklarımıza. Lozan Antlaşması'na göre her iki ülkenin de karasuları 3 mil olarak belirlenmişti. Doğru. Yunanistan 1936'da, Türkiye ise 1964'te 6 mile çıkaracak bu durumu. Burada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani buraya kadar bir sorun yaşamıyorlar. 1982 Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nde kıyıdaş devletlerin karasularını 12 mile kadar genişletebilecekleri belirtiliyor. Bu da doğru. Sorun NATO'nun çabaları sonucunda resmen çözülmüştür. Hayır arkadaşlar, günümüzde bile çözülememiş bir sorundur. Dolayısıyla bu yanlış olur. Yunanistan'ın 1994'te karasularını 12 mile çıkarma girişiminin Türkiye tarafından savaş nedeni olarak algılanması iki ülke arasında soruna yol açtı. Evet, az önce bahsettiğimiz gibi 12 mile çıkarması Türkiye'nin aleyhinedir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerinin Türkiye ve Yunanistan arasında kriz yaşanmasına yol açtığı söylenebilir? Kıta sahanlığı, evet arkadaşlar, yani Yunanistan karasularını 12 mile uzatmak istiyor. Ancak bu durum Türkiye'yi tabii ki rahatsız ediyor. Çünkü eğer bu şekilde olursa Ege Denizi'nin %70'i Yunanistan'a ait olmuş olacak ve bu durum tabii ki Türkiye'nin aleyhine olacak. Bu yüzden kıta sahanlığı sorunu yaşanmıştır diyebiliriz. Fır hattı ise hava sahası sorunudur arkadaşlar. Bu da doğru. Kardak kayalıklarında ise şöyle bir durum söz konusu. Türk bandıralı kargo gemisi arkadaşlar Kardak kayalıklarında karaya oturuyor. Ve Yunanistan'da buraya asker çıkarıyor ve haksız bir şekilde aslında asker çıkarmış oluyor. Bu durumda Türk ve Yunan kurtarma ekipleri arasında probleme yol açacak bir durum haline geliyor. Sonucunda da Türkiye ve Yunanistan problemi haline geliyor. Bu yüzden bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Yukarıdakilerden hangilerinin Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan Batı Trakya Türkleri sorunu ile ilgili doğru bir bilgi olduğu söylenebilir? Yunanistan yönetimi Batı Trakya Türklerinin Lozan Antlaşması'na dayanan hukuki özerkliğini tanımak istememektedir. Evet arkadaşlar, Batı Trakya Türklerinin iç işlerine müdahale etmeye çalışıyorlardı. Dolayısıyla tabii ki doğru. Yunan hükümeti Batı Trakya Türklerinin kendi müftülerini ve vakıfları yönetmek için oluşturulan cemaat liderlerini seçmelerinde zorluklar çıkarmaktadırlar. Aslında bahsettiğim iç işlerine müdahale eden biri de budur arkadaşlar. Bu yüzden tabii ki doğru. Batı Trakya Türklerinin haklarının uluslararası alanda savunmaya çalışan Doktor Sadık Ahmet 1995'te bir trafik kazası sonucunda yaşamını yitirmiştir. Evet arkadaşlar, ve Batı Trakya Türkleri tabii ki bu durumdan büyük üzüntü duymuşlardır. Bu yüzden doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin Azerbaycan ile Ermenistan arasında yaşanan Dağlık Karabağ sorunu ile ilgili doğru bir bilgi olduğu söylenemez? SSCB içerisinde özerk bir yönetime sahip olan Dağlık Karabağ hukuken Azerbaycan'a aitti ancak 1991'de Ermeniler tarafından işgal edilmiştir. Evet arkadaşlar, bir Türk yurduydu aslında Dağlık Karabağ. Ancak sonrasında özerk bir yapıya kavuştu. Hukuken de Azerbaycan'a bağlı kaldı. Ve tabii ki Ermeniler tarafından da sonraki süreçte işgal edilecek. Bu doğru. Türkiye, Ermenilerin Azerilerle yaşadıkları Dağlık Karabağ sorununun etkisiyle Türkiye-Ermenistan sınır kapısını kapattı arkadaşlar. Bu da Ermenileri tabii ki zor bir duruma soktu, ticari anlamda özellikle. 1994'te Azerilerle Ermeniler arasında ateşkes sağlansa da sorun günümüzde de hala devam ediyor arkadaşlar. Özellikle sınır çatışmaları devam ediyor. Türkiye Dağlık Karabağ sorununun çözümü için Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı bünyesinde oluşturulan Minsk grubunun daimi üyesidir. Arkadaşlar bu gruba üye diyebiliriz ancak daimi üyesidir ifadesi yanlış olur. Bu yüzden D şıkkı cevabımız olacak. 1992'de Dağlık Karabağ'ın Hocalı kasabasındaki Türkler Ermenistan'a bağlı kuvvetler tarafından topluca katledilmiştir ve bu da tabii ki tarihe acı bir olay olarak Hocalı katliamı olarak geçecek arkadaşlar. Bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan kıta sahanlığı sorunu ile ilgili doğru bir bilgi olduğu söylenemez? Kıta sahanlığı bir kıtanın deniz altındaki 200 metre derinliğe kadar uzandığı alana denir. Doğru arkadaşlar. Bu alanda her türlü arama ve işletme yetkisi kıta sahanlığına sahip ülkeye aittir. Bu da doğru.
Türkiye'nin kıta sahanlığı hakkını kullanarak 1973'te sismik bir gemisiyle Ege'de petrol aramaya başlaması Türk-Yunan ilişkilerinde yeni bir soruna sebebiyet verecek arkadaşlar. Tabii ki doğru. Konunun Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne götürülmesi sonucunda tarafların imzasıyla yayımlanan Bern Deklarasyonu ile sorun geçici olarak çözümlenecek. Doğru arkadaşlar. Bern Deklarasyonu'nda Türkiye ve Yunanistan Ege petrol vesaire aramasını birlikte yapma kararı almıştır. Hayır arkadaşlar, Ege'de petrol ve benzeri aramaları birlikte yapmayacaklar. Böyle bir karar alınmadı. Bu yüzden E şıkkı hatalı olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin 1990 sonrasında Türk dış politikasını etkileyen sorunlardan biri olduğu söylenemez? Arkadaşlar Körfez krizi, Suriyeli mülteciler krizi, Kardak krizi ve Bulgaristan Türkleri krizi 90 sonrası krizler. Ancak Jüpiter füzeleri krizi 1960 yıllarında gerçekleşecek. Amerika'nın Türkiye'ye nükleer füze yerleştirmesi meselesi neticesinde ortaya çıkan krizdir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerinin 1990 sonrası Türkiye'de siyasi istikrara zarar veren gelişmeler arasında yer aldığı söylenebilir? 28 Şubat postmodern darbesi hükümetin dağılmasına yol açacak arkadaşlar. Yani 28 Şubat 1997'de gerçekleşecek ve hükümet dağıldığından dolayı tabii ki siyasi istikrara zarar verecek bir durumdur diyebiliriz. Gezi Parkı olayları ise bir takım karışıklıklara yol açacağından dolayı yine siyasi istikrarı zedeleyecektir. Ve 15 Temmuz darbe girişimi ise adı üzerinde arkadaşlar darbe girişimi tabii ki siyasi istikrara sebebiyet verecek bir olaydır. Ama tabii ki girişim olarak kalmış ve engellenmiştir diyelim. Bu yüzden doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır.